Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Akşener'in tetikçisinden Erdoğan'la ilgili iğrenç iftira. Değerli izleyenler, İYİ Parti Milletvekili Ahmet Çelik'in yeni çağında kalem oynatan Orhan Uğuroğlu, yine hadsiz bir yazıya imza attı. Uğuroğlu, Tayyip Erdoğan'la ilgili küstah ifadeler kullanıp boyunu fazlasıyla aştı. İşte Uğuroğlu'nun, Erdoğan diplomasi makrobasi anlayışla Amerika'ya itaat etti iftirasını attığı o rezil yazının ilgili bölümü. Erdoğan'ın emperyalist güçlere karşı teslimiyetçiliği sonucu, Türkiye bir kez daha tarihi fırsat kaçırdı. Amerika Başkanı Biden anlaşılan bu kez dedi ki, İsveç ve Finlandiya NATO'ya tam üye olacak, sakın engelleme. Erdoğan ne yazık ki diplomasi makrobasi anlayışı ile bir kez daha Amerika'ya itaat etti. Bilinsin ki Erdoğan ve ailesinin yurt dışı mal varlıkları ne yazık ki Türkiye'nin beka sorunudur. Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve BP İttifakı da Türkiye'nin beka sorunudur. Asla unutmam ki Doğu Perinçek'e hemen sorayım, Erdoğan'ın NATO'ya ve Amerika'ya itaat etmesini değerlendirir misin? Tabii bir de Rusya'nın Türkiye'ye göstereceği tavır konusu var. Bakalım Putin neler söyleyecek?